Sanki Çin'de Doğu Türkistan'a yapılan seslenmek istiyorum. Yani insan hakları ne bileyim Almanya'da işte veya işte Türkiye'de bir Thomas su sıkınca insan hakları, ama Doğu Türkistan'da bir gün içerisinde geçen Perşembe 28 tane vatan oradaki kardeşimiz şehit edildi sokakta. Ben hiçbirisinden bir bildiri, bir tekzip, bir ne bileyim işte ona karşı bir protesto duymadım, görmedim. Ermenistan'a gidip anıtlarda saygı duruşunda bulunanlar Türk söz konusu olunca, Müslüman söz konusu olunca maalesef hiçbir tepki vermemekte. Bunu da yadırgıyorum ve hatta mübarek günde de kınıyorum. Onların da biraz daha bu konulara duyarlı olmasını bekliyor ve istiyoruz.
Efendim sizin işaret
Tabii önce bugün davetimize, çağrımıza icabet edip buraya gelmiş olan kardeşlerimize sonsuz teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Bunlar, bu protestolar tabii ki durmamalı. Bir günle kısıtlı olmamalı. Bunu sürekli olarak dile getirmeliyiz. Bu hem Türkiye hem Almanya hem dünya kamuoyunda sıcak tutmamız lazım. Gündemde tutmamız lazım ki belki bu sayede bir şeyler değişebilir. Amacımız o, isteğimiz o, arzumuz o. İnşallah mübarek ayda, mübarek günlerde Allah-u Teala bizleri de bir vesile kılarak bu işin oradaki zulmün hafiflemesine vesile olur diye düşünüyorum. Buradan tekrar tüm izleyicilerimize hayırlı Ramazanlar dilerim. İnşallah Kadir Gecesi'ne ulaşır ve ağız tadıyla bir Ramazan bayramı gerçekleştirmek nasip olur. Teşekkür ederim.
Efendim
52 haftadır hiç aralıksız pazartesi akşamları protesto yaptım. İnsan haklarını savunan falan bir grup Alman. 5 kişi 10 kişi ama hiç tavizsiz bunu devamlı sürdürüyorlar. Biz de Türk toplumu olarak Doğu Türkistan'la alakalı olur. Buradaki haklarımızla, haklarımızın ihlalleriyle alakalı olur. Protesto kültürümüzü geliştirmemiz lazım.
Olay Müslüman kardeşi evlatlar. Hepimizin yavrusu var. Yatamıyorum, yatamıyorum. Kaç gün oldu uyuyamıyorum. Allahsız köpekler.
Allah hepimize
Lanet olsun. Lanet olsun kafirler. Haysiyetsizler.
Eğer birlik olmazsak bize de yazıklar olsun. Bize de yazıklar olsun. Ey millet! Kendimize geleceğiz artık. Oyunlara gelmeyeceğiz. Haysiyetsizler! Kahpeler! Şerefsiz evlatları!
Yani İsrail'de ölseydi var ya, burası 10 bin İsrail'i olur. Hiç yok. Artık demonstrasyonla geldi. Alakası yok. Sıfır abi. Ne teşkilatla ne komünikasyon ne bir şey var. Bir aylardan beri demonstrasyonlara gide gide kendimi de az kalsın.
Arkadaşlar yalvarıyorum.
Yolu kapatmak için izin almamışlar.
Ne yaptınız?
Biraz acele oldu ya.
Değerli arkadaşlar, lütfen yola çıkmayalım. Polis bizi uyardı, yola çıkmayın. Lütfen, lütfen şu çizgiyi geçmeyelim. Lütfen, lütfen şu çizgiyi geçmeyelim.
Kapattılar yolu ya. Niye bu böyle?
Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Şöyle caddeye doğru, kenara doğru çekilsin. Arkadaşlar.
Wunderbar. Sind Sie auch so nett, bitte, und gehen auf die Fahrbahn vorne. Danke.
Değerli arkadaşlar, lütfen geriye çekilelim. Bizim hiçbir zaman Çin devletiyle problemimiz yoktur. Çin halkıyla problemimiz yoktur. Yapılan Doğu Türkistan'daki zulme karşıyız arkadaşlar. Yaşıyoruz. Yaşadığımız toplumun kurallarına saygı duyalım arkadaşlar. Polislere yardımcı olalım, görevli arkadaşlara yardımcı olalım. Seviyeli, bize yakışır bir şekilde.
Koridorun içine girelim. Koridorun içine girelim.
Değerli arkadaşlar, komite olarak bugünkü programımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu duyarlılığı gösterdiğiniz için inanıyorum. Ben de sizin gibi aynı düşünceleri düşünüyorum. Polise bilgi verdik arkadaşlar. Bu katılımın bu şekilde yoğun olması bunları da şok etti arkadaşlar. Onun için biz şu anda demokratik hakkımızı kullanarak basın bildirimizi okuyacağız. Berlin'deki vatandaşlarımızın Uygur Türkleriyle Doğu Türkistan'la yan yana olduğumuzu, onların acıları acımız olduğunu buradan deklare etmek istiyoruz arkadaşlar.